Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı Deneme elli dokuzuncu çözümlerini yapacağız. Bu denememiz Hız ve Renk Yayınları'nın A Y T Edebiyat Denemesi. Arkadaşlar, gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Ee, anlam bilgisi sorusu hangisi söylenemez diyor bu cümlelerle ilgili. Ee, birinci cümlede tarım ürünlerinin üretilme gerekçesi ortaya konmuştur diyor. Gerekçe de için kullanılabilir. Ee, oradan hemen ben eleyeceğim, hiç uzatmayacağım. Tarımsal faaliyetlerin sağlıkla ilgili yönüne dikkat çekilmiştir diyor ikinci cümlede. Ee, insan sağlığı diye başlayan kısımda o sağlık dikkat, e, sağlığa dikkat çekilmiş. E, üçte bir şeye dikkat etmeniz lazım. Tıbbi bitki üretiminin geçmişe dayandığı. Arkadaşlar üçte insanlık tarihinin başlangıcından beri tedavi edici özelliği bulunan bitkilerin hastalıklarda kullanıldığı. Eğer deseydi ki kullanımı eskiye dayanmaktadır, sıkıntı yok. Ama üretim dediği anda problem var. Üretimle ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Bir Ceyhan doğru cevap. Geçiyoruz ikinci sorumuz. Boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir? Bakalım. Ee, bazı durumları gerekiyor diyor. Şimdi metnin geneline baktığımızda hatırlatma söz konusu. Ee, kültür sanat trafiğiyle ilgili bir hatırlatma, bellek, hafıza. Bunda ısrarcıyız bu hatırlatmada. Sonuçta sergiler sanat için bir ev ve bazı şeyler burada. Şimdi ev olduğu zaman ev içi hayat şeklinde düşünebilirsiniz. Burada kalmalı şeklinde bir temel düşünce var. O yüzden C şıkkı daha uygun diyoruz. iki Ceyhan. Üçüncü sorumuz. Bu parçadan hangisine ulaşılabilir? Şimdi önce şıklarda neler var bir bakalım. Ahmet Haşim'le ilgili o dönemin edebiyat anlayışının kabul etmekte zorlandığı bir kapalılık. Kapalılık. Tamam. Ee, şiir hakkında bazı mülahazalar yazısını kendini savunmak amacıyla, savunmak kelimesini çizdim bir de. Yine e, şiir hakkında bazı mülahazalar Ahmet Haşim'in şiirini oluşturan nitelikleri toplu bir biçimde açıkladığı bir e, yazı, poetika yazısı. Şimdi arkadaşlar, e, zorlandığı bir kapalılık var devrin insanının. E, mesela e, eleştiriler var. Metne baktığımızda eleştirilere cevap veriyor Ahmet Haşim bu bağlamda. Mesela sanki hiçbir şey anlatmıyormuş gibi karşılanan. Niye? Çünkü anlaşılmakta zorlanıyor, anlamakta zorlanıyor okuyanlar. Bu da ulaşmak dediği için yorum yaparak biz ulaşacağız. Ee, burada o zorluk söz konusu. O eleştirilere cevap vermek için şiir hakkında bazı mülahazaları yazıyor.
Kendini savunmak amacıyla yazıyor. E, eleştirenlere cevap veriyor. Sonuçta genel görüşlerini, şiire dair genel görüşlerini burada dile getirmiş oluyor. Bu yüzden arkadaşlar bütün şıkları biz çıkartabiliriz. üç Edirne doğru cevap. Geçiyoruz dördüncü sorumuz. Bu parçanın anlatım özellikleri ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Karşılaştırma var, tanımlama var, uyarı var, okura izlenim kazandırma, açıklama var. Şimdi karşılaştırma en büyük izleyici vesaire karşılaştırmayı eledik. Burada çizgi filmin ne olduğunu anlatıyor. Canlandırma sanatıdır ile, dır ile bitirmiş bir tanımlama var. Ee, onu da elemiş olduk. Ee, uyarı nerede var? Dikkatli olması gerekiyor. Yine ebeveynlerin dikkatli olması ile ilgili bir uyarı söz konusu. Metnin geneline baktığımızda zaten bir açıklama var arkadaşlar. Açıklayıcı bir anlatım var. İzlenim kazandırmak, gördüklerinden harekete bir izlenim söz konusu değil. D şıkkı doğru cevap. Evet, beşinci sorumuz edebiyat sorularına geçtik. Diğerleri anlam bilgisi sorusuydu. Bakalım hangisi sırasıyla getirilmeli? Arkadaşlar bire ne getirilmesi lazım? Bu tür sorularda şuna bakacağız. Bahar, eshar. Şimdi bahar tasviri var ve artık kendi arasında kafiyelenmiş kasideye ait bilgiler söz konusu burada. O zaman e, birinci beyte nesip yani giriş bölümü, çünkü hem kendi arasında kafiyeli, e, oradan direkt çıkar zaten. Bir de bahar e, ve mevsimler tasvir edilmiş. Buraya bir gelecek arkadaşlar. Sonra bakalım. E, Asman Paye Hüma Saye Ali Paşa kim diyor. Ali Paşa ile ilgili bir e, yaklaşım sergilenmiş. E, bakalım başka ne var? İremez ta ki celaline kement efkar. Şimdi burada bir e, kimse erişemez senin yani celal şiddetine vesaire fikrine erişemez gibi bir iltifatvari bir yaklaşım var. Dolayısıyla buraya da metiye diyeceğiz. Üç gelecek. Velev ki bunda tereddüt ettiniz. Baki. Şimdi şair Baki büyük harfle yazılmış zaten. Ve burada e, şairin adı geçmiş. Şairin adının geçtiği şiir taç beyittir. Yani artı kendine ait bir övgü de söz konusu. O zaman değerli arkadaşlar biz üçe neyi getireceğiz? ikiyi getireceğiz. Fahriye taç bölüm. Bakıyoruz şıklarda hangisi var? bir üç iki, bir üç iki. Evet, C şıkkı o zaman cevap olacak. Bu soruyu bu şekilde çözmemiz lazım.
Evet, dördü geçtik beşinci soruyu, altıncı soruya geldik. Bu dizelerde hangi edebi sanat yoktur diye sorulmuş. Bir bakalım. Ee, ey ifadesiyle arkadaşlar bir nida var. Biraz dikkatli olmazsanız bu soruda yanlış yapma ihtimaliniz var. Gül yağını eller sürünür. El iki anlama gelebilir. Birincisi gerçekten bir organ olarak el. İkincisi ise arkadaşlar yabancı anlamında el. Yani bu iki anlama geldiğinde biz buna ne diyoruz? Tevriye diyoruz. Şimdi tekrir var mı? Bülbül, bülbül, gül, gül, gül. Burada tekrir de var arkadaşlar. Tenasüp nerede var? Yani gülün olduğu yerde bülbülün olması, sonrasında e, dikenin olması, bunlar e, nedir arkadaşlar? Tenasüp sanatıdır. Dolayısıyla burada herhangi bir teşbih yok. Altı Adana. Yedinci sorumuz bir metin yorumlama sorusu. Metinden hareketle edebiyat bilgisi var. E, bu parçayla ilgili olarak hangisi yanlıştır? Şimdi şıklara bakarak da direkt çözebilirsiniz. Şimdi Pişekar nerede var? Pişekar Kavuklu orta oyununda var arkadaşlar. Orta oyununda var. Peki orta oyunu bir gölge oyunu mu? Hayır arkadaşlar. Bir meydanda, orta bir yerde oynanan bir oyundur. O yüzden C şıkkı doğru cevap. Eğer ki burada Hacivat Karagöz olsaydı biz buna gölge oyunu derdik. Evet, gölge oyunu değil. Zenne zaten kadın kılığındaki erkek oyuncular. Müzikten yararlanma var. E, girişte yani fasıl, yani asıl bölüm, e, giriş var. Yani muhavere, fasıl, asıl bölüm arkadaşlar. Burada da o konuyla ilgili bir detaylandırma var. Sosyal olay da var baktığımızda. Ama şu çok net bir bilgi. Gölge oyunu değil. Orta bir alanda, meydanda oynanan oyun olduğu için orta oyun e, gölge olmadığı buradan anlaşılıyor. Geçelim, C şıkkı doğru cevaptı. Sekizinci sorumuz, bu diyalogtan hareketle hangisine ulaşılamaz? Evet, yine bir diyalog, metin sorusu. Oradan hareketle yorum yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakalım şıklarda ne var? Divan edebiyatının kökeni Doğu edebiyatıdır demiş. Şıklarda bu var.
Ee, sonra şairin divan edebiyatına yönelmesinde yetiştiği çevre var. Klasik edebiyatta özlü söz söylemek esastır demiş. Sonrasında şairin en çok ilgi duyduğu klasik şair Nabi, şaire göre divan şiirindeki ölçü diksiyona katkı sağlamaktadır. Bakalım. Şimdi ben direkt eşleştirmem lazım size ki rahat göresiniz. Yoksa baştan sona metni okuyacak halimiz yok arkadaşlar. Mesela kökeni Doğu Edebiyatı, Arap, Fars, Hint edebiyatının etkisi altında gelişen klasik Türk edebiyatıdır. Buradan onu elemiş olduk arkadaşlar. Şimdi e, şairin yetiştiği çevrenin etkisi var. E, babam arzuhalciydi diyor. Bir gün yine böyle bir beyit okuyor. Manasını öğreniyor sonra. Burada babasından hareketle e, divan edebiyatına bir yönelme var. Arkadaşlar e, şunu söyleyeyim ben. En çok ilgi duyduğu şair, e, şurada Nabi geçiyor ya. Hayır, en çok ilgi duyduğu değil. Babasının söylediği şu şiirden, beyitten hareketle Nabi'nin olduğunu öğreniyor. Yoksa en ifadesiyle ilgili herhangi bir şey yok burada. O yüzden cevap D şıkkı olacak. Şunu ben size göstereyim. Ee, öyle uzun uzun yazmayı sevmezler. O zaman nedir? Özlü söz geleneği vardır. C'yi de oradan elemiş olduk. Ee, peki ölçü diksiyon nedir? Güzel konuşmaya, düşünmeye itiyor. Buradan hareketle de E şıkkını elemiş olduk arkadaşlar. E, bu tarz yeni nesil sorular biraz zamanınızı alacaktır. Dikkatli olmakta yarar var. Geçiyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Boş bırakılan yere hangisi getirilemez? E, ne anlatılıyor? E, destanlarla ilgili. E, sonrasında en belirgin değişim İslamiyet'in kabulü deniyor. Ondan sonra yazılan destanlar var. Hangisi o destanlardan biri değildir? Arkadaşlar Oğuz Kağan destanı İslamiyet öncesidir. İslamiyet sonrası değildir. Bunu bilmekte yarar var. dokuz Denizli doğru cevap. Onuncu sorumuz, bu parçada söz edilen eserlerin yazarlarından biri değildir. Bakalım. Ee, Sade Nesir var. Kabusname. Kimin bu? Mercimek Ahmet'in. Sonrasında Keşf-i Zünun var. Katip Çelebi'nin. Miratül Memalik var. Seydi Ali Reis'in. Bunları eledik. Geriye ne kaldı? Sehibe, Kelle ve Dimne, Kul Mesut'un Kelile ve Dimnesi. Sehibe'nin arkadaşlar herhangi bir eseri yok. Özellikle Heşt ve Hişt mesela önemli bir Anadolu sahası tezkiresiydi. Evet, o mesela yok burada. on Bursa doğru cevap.
Geçiyoruz on birinci sorumuz. Şimdi yine bir yorum, zihniyet sorusu. Numaralanmış parçalardaki açıklamalara göre aşağıdaki dizelerin hangisinin Dertli tarafından yazıldığı söylenebilir? Burada şimdi açıklamalar yapılmış. Şimdi Dertli arkadaşlar halk edebiyatında hiciv türünde, yani daha doğrusu hiciv demeyelim biz ona, eleştiri yani eleştiri türünde, taşlama türünde e, şiir yazan bir şair. E, hangisini yazmış olabilir? Şöyle baktığımızda Nidelim devri sunarsa sana, şimdi bu divan edebiyatı tarzında, Dertli halk edebiyatındaydı. Ne atom bombası ne Londra konferansı, bu e, halk edebiyatıyla hiç alakası olmayan bir şiir. Mesela bu kimindir? Bu Orhan Veli'nin şiiridir. E, Zulmü alkışlayamam, zalim asla sevmem, Mehmet Akif'in şiiridir arkadaşlar. Mesela bu da. E, abdest alsan aldın demez, namaz kılsan kıldın demez. Bu halk deyişi ve bu da arkadaşlar o zaman cevap oluyor dertliyle ilgili. Şimdi burada ne var? E, fakat sakın çekinmeyin, yiyin, yutun, hapır hapır. Bu da e, Tevfik Fikret'in arkadaşlar bir şiiri. Yani bunları bu şekilde e, eleyebiliriz. Dilden çıkarabilirsiniz. Modern bir dil mi, divan dili mi, halk dili mi? E, oradan çıkartarak da yapabilirsiniz. on bir Denizli doğru cevap. Evet, on ikinci sorumuz. Hangisi bu parçada gönderme yapılan eserlerden biridir? Şimdi bakalım. E, Tanzimat döneminde birçok eser direkt veya dolaylı olarak yaşanan hayattan izler taşır. E, Kafkas, Çerkes kökenli olan bazı sanatçıların annelerinin küçük yaşlarda binbir güçlükle Kafkasya'dan İstanbul'a gelirken yaşadıklarından yola çıkarak oluşturdukları eser. Evet. Şimdi Kafkasya'dan getirilen kim vardı? Sergüzeşt'in roman kahramanımız vardı. Dilber, e, onun başından geçenler anlatılırdı. E, on iki o zaman Denizli doğru cevap olacak. Evet. on üçüncü sorumuz hangisiyle tamamlanamaz? Evet. Şimdi burada ne anlatılıyor? Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönem sanatçılarından Recaizade Mahmud Ekrem, roman, hikaye, şiir gibi türlerin yanı sıra tiyatro yazıyor. Şimdi o zaman hangisiyle devam ettirilemez? Arkadaşlar baktığımızda bunlar içerisinde Sabru Sebat Abdülhamit'in bir e, oyunudur. Dolayısıyla Recaizade'ye eklemlenemez. on üç Edirne doğru cevap olacak. Evet. Geçiyoruz on dördüncü sorumuz. Evet, bu dizilerden hareketle Tevfik Fikret ve Servet-i Fünun şiiriyle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Şıklarda ne var? Tabiat, aruz ölçüsünü terk etme, karamsar duygular, sanatla ağır bir dil, ahenk unsurlarına yararlanma. Arkadaşlar eğer ki kafiye, redif varsa ahenk unsuru vardır. Heyecan, nisyan, bunu elemiş olduk. Peki basit bir dil mi, ağır bir dil mi var? Tekayyür, pür nisyan, münevver, cuşişi ahzan, bunlar sanatla ağır bir dili gösterir. Yine bir şikayet söz konusu, müteşekki, yani buradan da bakabilirsiniz. Hüzünler var ki bu Servet-i Fünun döneminin özelliğidir. Ee, arkadaşlar Servet-i Fünun'da aruz ölçüsü terk edilmemiştir. Yani evet, Fikret e, çocuklar için yazdığı Şermin'de hece ölçüsünü kullanmıştır ama onun dili de böyle ağır değil zaten. Burada bir tasvir söz konusu, tabiata anlam yükleme söz konusu ve hani parnasist özellikler taşıyor zaten. Aruz ölçüsünü terk etme yok arkadaşlar. on dört Bursa. Evet, geçiyoruz on beşinci sorumuz. Bu parçada söz edilen sanatçı hangisidir? Bu direkt bilgi sorusu. Türk sazı, Türkçe şiirler, Ey Türk Uyan, Türkçülük, Milli Edebiyat akımı içerisinde yer alan şiirin, şiirde öncü, cenge giderken, yani toplumsal konular, milli konular üzerine şiirler yazıyor. Dertli bir şair, öyle söyleyelim. Dertli bir şair. E, ne ile dertleniyor? Ülkenin içinde bulunduğu ahvalle ilgileniyor. Kimdir o? E, bu eserlerin sahibi Mehmet Emin Yurdakul arkadaşlar. Yurduna kul olmuş bir şair diye de düşünebilirsiniz. Dertli bir şair. Bu eserlerde ona aittir. E, eser bağlamında direkt çözebilirsiniz zaten. on beş Denizli. Geçiyoruz on altıncı sorumuz. Numaralanmış metinler hangisi bakımından ortak değildir aşağıdakilerle? Bakalım ne var burada? Aynı anlatıcı, diyalog, Hüseyin Rahmi Gürpınar, kadın erkek ilişkileri, evlilik, sade bir dil kullanma. Arkadaşlar okuduğunuzda metnin sade olduğunu zaten göreceksiniz. Kadınlar vaizi, melek sanmıştım şeytanı, bunlar yine kadın erkek bağlamında ele alınıyor. O da doğru. Hüseyin Rahmi'ye ait eserlerdir. O eserlerden alınmıştır. E, bu da doğru. Konuşmalar var mı arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi diyalog da var. Peki aynı anlatıcı niye olmadı? Çünkü Allah etmesin karımdan bir başka kadın beni beğenmesin. İşte ben anlatıcı da var burada ama burada diyalog tekniğiyle anlatılmış vesaire. Yani aynı anlatıcı burada yok arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı doğru cevap. Evet. Geçiyoruz. Sözü edilen romanın yazarı hangisidir? Ee, Türk Edebiyatı'nda Doğu-Batı meselesine değinen romanlardan farklı olarak köy sorunları. Evet. Sonrasında Anadolu var. Kuyucak Edremit coğrafyası var. Yusuf var. E, Kuyucaklı Yusuf bu kimindir? Sabahattin Ali'nin bir eseridir arkadaşlar. O zaman on yedi Adana doğru cevap oldu. on sekizinci sorumuz İhsan Oktay Anar'ın sözü edilen romanın romanda hangi özellikler olduğu söylenebilir? Tarihe yönelme, metinler arası bağ kurma, başka bir türü üslup bakımından taklit etme gibi özellikler. Evet, bunlarla ilgili bir soru. Şimdi bir defa tarihe yönelme var. Ee, eski bir olay anlatılıyor. Bunu buradan e, direkt seçebiliriz zaten. Tarihe yönelme var. Peki metinler arası bağ kurma nasıldır? Ee, tırnak içerisinde verilmiş bir alıntı söz konusu. Ee, o alıntı metinler arası bir göndermeyi de beraberine getiriyor. Bir alıntı ve gönderme var. Buna metinler arası denir. Başka bir türü üslup bakımından taklit etme. Arkadaşlar burada yine e, hikayet ya da beyan edilenler. Şimdi roman ama başka bir tür. Mesela e, geleneksel hikaye tarzından e, etkilenme var diyebiliriz. Sonrasında ne var mesela? E, bilgilendirme var. Oradan da olabilir. Nakletme söz konusu. Yani hikaye, tahkiye geleneği var. E, oralardan hareketle biz, e, yani romanda geçen bu bölüm başka bir metinden alıntılama yapma, metinler arası bağ kurma. E, şimdi bir de Türk hikayelerindeki gibi diyor ya. Şimdi roman bu. Yani bunun roman olduğunu düşünmemiz lazım. Puslu Kıtalar Atlası roman. E, postmodern özellikler taşıyan bir roman, postmodern bir roman. Aslında burada bir bakıma postmodernizmin romandaki yansımaları da soruluyor. Yani çok yönlü bir soru. O açıdan baktığımızda kolay bir soru değil. Yani başka bir türle ilişkisi var, alıntılamalar var vesaire. E, tarihe yönelme zaten var. Metinler arası bağ bir başka metne göndermeydi.
Bütün bu özelliklerden dolayı hepsini içerdiği için cevap Edirne arkadaşlar. Geçiyoruz on dokuzuncu sorumuz. Bu parçada sözü edilen anlayışı benimseyen sanatçılardan biri değildir. Arkadaşlar hiç metne bakmasanız, metne bakmasanız Rıfat Ilgaz toplumcu, Nazım Hikmet toplumcu, Ercüment Behzat toplumcu, Hasan İzzettin Dinamo toplumcu, Behçet Kemal Çağlar milli edebiyat zevk ve anlayışıyla tarihsel içerikli şiirleriyle daha çok öne çıkıyor. O yüzden cevap Bursa arkadaşlar. Geçiyoruz yirminci sorumuz. Mehmet Harmancı'ya ait bu minimal küçürek öyküde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Yani yine bu hem minimal öyküyü bilme bağlamında, deminki postmodernizmi bilme bağlamındaki soruyla da ilişkilendirebilirsiniz. Minimal öyküyü yani küçürek öyküyü bir bakıma bize sormuş. Şimdi mecazlı anlatım, çarpıcı son, üçüncü kişili anlatım, söylenmeyeni buldurma amacı, şiirsel formda yazılma. Yani normalde e, şunlar arkadaşlar ilk dördü küçürek öykünün özellikleri. E, şiirsel form dediği nedir? Şiirsel biçimde yazmadır arkadaşlar. Burada bir şiirsel biçim söz konusu değil. Şimdi Darı'nın konuşması mecazdır. Üçüncü kişili dıştan bakıştır. Ama e, şöyle söyleyelim, minimal öyküde çarpıcı bir son vardır. Söylenmeyeni buldurma amacı vardır. Üstü kapalıdır çünkü. E, sizden şöyle bir şikayeti duyar gibiyim. Hocam bu yani çok da söylenmeyeni buldurma gibi gelmedi diyebilirsiniz. Ama yazarın amacı farklı açılardan düşündürmek minimal öyküde. Çarpıcı bir son mu? Yani çok da beni çarpmadı diyenler de olabilir. Ama bu bir şiir değildir arkadaşlar. Şiirsel formda anlatılmamıştır. E, bu tür nedenlerden dolayı cevap Edirne. Ama şunu unutmayınız, e, minimal öykünün özellikleridir. Mecaz var zaten, çarpıcı son, e, üçüncü kişili anlatım dıştan, yani o olur. Birinci kişi de olur, problem değil. Söylenmeyeni buldurma mesela, bu da baskındır. Evet, minimal öykü bu tür özelliklere sahip. Yirmi Edirne diyoruz. yirmi birinci sorumuz. Bu, buna göre parçada söz edilen romanlar sırasıyla diyor hangisinde verilmekte ya da hangi eğilimleri yansıtmakta? Evet. Bakalım Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde adlı eseri bağlamında. Şimdi Orhan Kemal toplumcu gerçekçi arkadaşlar. Birey değil. Burası dursun. Birey değil. Olabilir. Evet, bunları eledik. Şimdi modernizm diğeri milli edebiyat anlayışı mı? Oğuz Atay milli edebiyat anlayışı değil. Tutunamayanlar modernist. Dolayısıyla yirmi bir Adana doğru cevap. Geçiyoruz yirmi ikinci sorumuz. Öncüllerde özellikle verilen edebi akım hangisidir? Bakalım. İnsanın duygularının ve düş gücünün hayata geçirilmesine büyük önem verir. Duygu ve düş. Cevap bir tık kendini gösterdi. Konular tarihten, günlük yaşamdan, e, hatta Hristiyanlıktan deniyor. Biz onu din diyelim. Dinden alır. Çirkin, bozuk, gülünç bütün yönleriyle anlatılır. E, yani zıtlıklar ele alınır e, bu akımda. O akımda hangisi oluyor? Romantizm oluyor arkadaşlar. yirmi iki Ceyhan. Geçiyoruz yirmi, yirmi üçüncü sorumuz. Hangisi yanlıştır? Bakalım. A, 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 B şeklinde diyor. A, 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 B doğrudur. on bir var mı? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Yine diğerlerini kontrol edebilirsiniz. Varlıklar özelliklerine göre karşılaştırılmıştır. Kırmızıya beyaz, karaya sarı, bataklığa sinek, çiçeğe arı, yaz gününe güzü, kışa baharı gibi böyle bir karşılaştırma söz konusu. Halk şiir geleneğinin özellikleri sade bir anlatım, dörtlükler halinde vesaire, heceyle söylenmiş. Bu da var. E, redif. Aslında direkt buradan da baksanız cevabı çıkartabilirsiniz. Çünkü redif yok. Sarı kelimenin kendisi, arı kelimenin kendisi, bahar kelimenin kendisi bu ismin iyi hali. Ama şunlarda ismin iyi hali yok. Farklılık olduğu için burada kafiye var arkadaşlar. Hatta nedir? Arılarla zengin kafiye oluşturulmuş. Cevap Edirne olacak. Arkadaşlar yine bu denemenin altına yorumlarınızı, netlerinizi yazabilirsiniz. Farklı formatta bir deneme. Klasik ezber formatında değil. O açıdan sizi şaşırtmış olabilir. Ama bu tür sorulara da alışmanız lazım. Bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Öyküleme, tam kafiye, ulama, tam teşbih, lirik şiir. Bakalım. Döndü gözlerinde bulgur bulgur yaş, sandım can evime döktüler ataş. Sordum memleketin neresi kardeş? Köy dedi yutkundu, eğdi başını. E bir duygusallık var mı? Var. E, konuşma, diyalog, öyküleme var. Hemen e, ulamaya bakalım.
Döktüler ataş. Orada da ulama var. Şimdi kaldı B ile D şıkkı. Tam kafiyeye bakalım. Yaş, ataş, kardeş. Arkadaşlar aşlar tam kafiye, iki ses benzerliği. Peki tam teşbih niye yok? Bulgur, bulgur, yaş. Yaş neye benzetilmiş? Bulgura. Ama hangi yönden benzetilmiş? Benzetme yönü ve benzetme edatı olmadığı için tam teşbih diyemeyeceğiz arkadaşlar. Benzetme edatı, benzetme yönü bunlar da olsaydı tam teşbih olurdu. Dolayısıyla yirmi dört Denizli doğru cevabımız. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle bir edebiyat denemesini daha çözmüş olduk. Bir başka edebiyat denemesinden de haberdar olmak için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar.